Aa, mavi oyuncak. Arkadaşlar sen ne ara oyuna girdin ya, mavi oyuncak. Hey merhaba mavi oyuncak. Arkadaşlar mavi oyuncak görüyor musunuz? Bakın biz demeden oyuna girmiş, görüyor musunuz? Arkadaşlar Tom'un öyle bir şey yapmaması lazım.
Böyle bir şey yok. Bak hatta şu anda mavi oyuncak benim yanımda, görüyor musun?
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Bak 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 bak.
Mavi oyuncak Tom'un yanında, bakın bakın. Aa, Tom'un yanında duruyor. Ha, kayboldu. Bugün mavi canavarı My Talking Tom Friends oyununa getirmeye çalışacağız. Video başlamadan önce yorumlar herkes mavi oyuncak yazsın. Mavi oyuncak yazanlara benden kocaman bir kalp geliyor. Ve henüz kanala abone değilseniz de hemen aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basın. Kanala abone olabilirsiniz. Bakalım mavi oyuncak My Talking Tom Friends oyununa girecek mi? O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, My Talking Tom Friends oyununa girdik. Şimdi mavi oyuncağı, yani Rainbow Friends'teki mavi oyuncağı buraya getirmeye çalışacağız. Evet şöyle gördüğünüz gibi hediyeyi almamı istiyor. O zaman hediyeyi ben de şöyle tıklıyorum, hediyeyi alıyorum. 100 tane altınım var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet 100 tane altın kazandım. Başka neler kazandım? Aa arkadaşlar bakın Tom ve arkadaşlar top falan oynuyor şu an. Neler yapıyorsunuz siz böyle? Aa arkadaşlar Tom'a bakın. Bak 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 bak. Tom'un yaptığı hareketlere bakın arkadaşlar. Rovaşita falan çekiyor, böyle futbolda bir şeyler falan filan yapıyor. Evet şu an Tom ve arkadaşları şu an burada. Evet ve hepsinin gördüğünüz gibi tuvaleti gelmiş. Hastalanmış arkadaşlar. Ginger hastalanmış. Şimdi Ginger'ı iyileştirmek için kafasına şöyle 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 vuruyoruz arkadaşlar. Öyle iyileştirdikten sonra hemen geri geliyoruz ve o arkadaşlar Angela'nın banyoya girmesi lazımmış. Angela çok kirlendin sen. Banyoya gir o yüzden. Senin de mi tuvaletin geldi? Arkadaşlar hepsinin tuvaleti gelmiş. Şunlara bakın arkadaşlar. Hepsinin tuvaleti gelmiş. O yüzden ne yapıyorum? Hepsini tuvalete koyuyorum. Şimdi ilk başta tabii ki de Tom'u koyuyorum. Sonra arkadaşlar beni koyuyorum. Evet gidin orada onlar tuvaletini yapsın arkadaşlar. Bakın bunların da tuvaleti gelmiş. Tavşan Bekka ve Hank'in de tuvaleti gelmiş ama onların ne yazık ki tuvaleti koyamıyorum çünkü tuvalette yer yok. Evet arkadaşlar. O yüzden şimdi şunların üstlerinde şöyle paralar var ya, bakın. Şimdi hızlıca bakın nasıl ayarlayacağım arkadaşlar. Paralarını veriyorsunuz ve bakın şimdi tuvaletten çıkacaklar. Hadi Tom sen tuvaletini yap. Heh, şimdi arkadaşlar Tom'u da şöyle tuvaletten çıkartıyorum. Hank gir bakalım. Şimdi sıra sende. Şimdi sen tuvalete gir. Evet sıra sıra. Bakalım sen ne? Başka kim giriyor? Başka kimse girmiyor arkadaşlar. Evet Ginger sen şöyle evimizi temizle. Aa arkadaşlar şuna bakın. Bahçemize bir önceki videomda bir şeyler ekmiştik ve şimdi onları toplama vakti. Bakın pamuk şeker falan çıkmış. Tom neredesin Tom? Tom gel bakayım buraya arkadaşlar. Şimdi Tom'u alıyorum buradan. Hop şöyle gidip ne güzel. Bizim bakın tarlamızda bir sürü şey çıkmış arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi pamuk şeker çıkmış. Bunları seviyoruz. Alın. Bu arada siz pamuk şeker seviyor musunuz? Yorumlarınızı arkadaşlar. Ben pamuk şekere bayılırım bu arada. Evet şimdi şunları şöyle ekiyorum arkadaşlar ve hepsini suluyorum. Şöyle hop sulama vakti geldi arkadaşlar. Şunları sulamamız gerekiyor. Şöyle suluyorum ve evet arkadaşlar sulayacağım ki bir sonraki videomda bu arada bir şey diyebilir miyim? Bir dakika hemen şu anda videoyu kesiyorum. Hop bir dakika bir dakika şunları sulayayım arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Kanala henüz abone olmadınız mı arkadaşlar? Hemen telefonunuza aşağı inerek kırmızı abone ol butonuna basarak kanalımıza abone olup siz de OFC ailesine katılabilirsiniz. Bu arada abone ol butonunun yanında bir bildirim işareti var. Bildirimleri mutlaka açın. Evet geri geliyorum arkadaşlar. Bakın Tom ve arkadaşları burada hepsi çalışıyor. Evet ben ayıyla oynamak istiyormuş. O zaman sen ayıyla oyna. Evet Ginger evimizi temizliyor. Bakın Tom gördüğünüz gibi böyle su döküyor arkadaşlar. Evet. Aa Angela bir şeyler çalmak istiyor arkadaş. Oo Angela şu an bir şeyler çalıyor gördüğünüz gibi. Evet Hank de yemek yapmak istiyormuş. İyi Hank sen de bize yemek yap bakalım. Aa arkadaşlar Tavşan Mekka'da bakın mikroskopla bir şeylere bakıyor. Aa bunlar virüs. Arkadaşlar bunlar virüs.
Virüslere vurmamız lazım. Ya biz bu virüsleri ne yapacağız? Aa, her yerde virüs var. Arkadaşlar bakın bir sürü virüs falan var. Görüyor musunuz? Aa, inanamıyorum, her yerde virüsler falan var. Ha, bunları böyle birbirine çarpıştırıyoruz. Bakın arkadaşlar, virüsleri birbirine çarpıştırıyoruz. Bak bunları da böyle çarpıştırdım. Şimdi bu yeşil virüsleri de bunlara çarpıştırdım. Aa, değişik virüsler çıkıyor arkadaşlar. Bakın şimdi bu virüsü de çarpıştıracağım. Aa, başka ne virüsü? Gel bakayım. Bak şu iki virüsü de çarpıştırdım. Şunları da çarpıştırdım. Şunları da çarpıştırdım. Arkadaşlar şunları da çarpıştırdım. Şununla şunu çarpıştırdım. Bununla bunu, bununla bunu derken olmuyor. Evet, bir sürü virüs var arkadaşlar. Ben bu virüslere yetişemem. Evet, virüslere yetişemem. Tamam, çıkıyorum arkadaşlar şimdi. Hadi bakalım. Aa, mavi oyuncak. Arkadaşlar sen ne ara oyuna girdin ya? Mavi oyuncak. Hey, merhaba mavi oyuncak. Arkadaşlar mavi oyuncak görüyor musunuz? Bakın biz demeden oyuna girmiş, görüyor musunuz? İnşallah My Talking Tom arkadaşlarına zarar vermez. Evet, mavi oyuncak kayboldu bak. Arkadaşlar ben mavi oyuncak gelecek dedim ya, o da hemen geldi gördüğünüz gibi. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen şöyle otobüsümüze biniyorum, bir kutu açmaya gidelim arkadaşlar. Belki kutuların içinden mavi oyuncak falan çıkabilir. Ya da diğer My Talking Tom Friends oyuncakları da çıkabilir arkadaşlar. Ya da Rainbow Friends karakterleri de çıkabilir. Evet. O yüzden nereye gidelim arkadaşlar? Siz seçin hadi. Bence şu puzzle arenasına gidebiliriz. Hadi buraya gidelim. Evet, otobüsümüze vın dedik ve oraya gittik arkadaşlar. Şimdi burada kutularımızı açacağız. Burada bir sürü kutumuz var arkadaşlar bizim. Evet, şuradan kırmızı kutuyu açtım. İki tane mikrofon çıktı. Bakın şimdi bir de OFC ailesi için, bir de sizler için, siz izleyenlerim için arkadaşlar. Sizleri biliyorsunuz çok çok seviyorum ben. Evet, şimdi bir de sizin için şu kırmızı kutuyu açıyorum. Hazır mısınız? Bu sizin için arkadaşlar. My Talking Tom. Arkadaşlar mavi oyuncak çıktı, görüyor musunuz? Kutumuzun içinden mavi oyuncağı çıkardık. Evet, bunu ilk defa ben yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kutunun içinden mavi oyuncak çıktı arkadaşlar. Bunu sizce alayım mı almayayım mı? Hemen de o videoyu durdurun, yorumlara yazın. Bence alalım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Ben alalım diyorum. O zaman alıyorum. Hadi bakalım, aldık bunu da. Şimdi diğer kutularımızı açalım. Bunu açalım. İki tane tohum çıktı. Bir de şunu açayım arkadaşlar. Bir tane My Talking Tom Friends oyuncağı çıktı. Şunu açıyorum. 40 tane altın çıktı ya. Evet arkadaşlar, kutularımızı açtık. Şimdi başka bir yerde kutuları açalım. Bir de şu futbol arenasına gidelim. Bakın orada top var, görüyor musunuz? Burası bir futbol arenası. Evet, şimdi ilk kırmızı kutuları açacağım. Bu arada kırmızı kutuların içinden güzel şeyler çıkıyor arkadaşlar. Evet, şöyle çeviriyorum kutularımı. Şöyle bayağı bir çevireceğim. Açmayacağım. Açmayacağım. Hayır, açmayacağım. Şunu açıyorum. Bir tane arkadaşlar gördüğünüz gibi su topu çıktı. Şunu açıyorum. 3 tane peynir çıktı. Bunu açıyorum arkadaşlar. 60 tane altın çıktı. Şunu açıyorum arkadaşlar. Aa, çok gizemli bir şey çıktı. Bu ne ya? Arkadaşlar çok gizemli bir şey çıktı. Neyse tamam diyorum arkadaşlar. Ben bunların hepsini aldım. Evet, evimize geldim. Evimiz de burada arkadaşlar gördüğünüz. Biz buraya çıkabiliyor muyuz? Arkadaşlar bizim ağaç evimiz var ama ağaç evimize çıkamıyoruz ya. Ben onu anlamadım. Biz ağaç evi neden çıkamıyoruz ya? Aa, arkadaşlar bakın orada bir uzay mekiği var. Şu an mavi oyuncak oyuna girdi. Bakın görüyor musunuz? Arkadaşlar mavi oyuncak oyuna girdi ve hemen onun arkasında bir uzay mekiği var. Görüyorsunuz değil mi? Uzaylılar mı geldi yoksa? İnanamıyorum. İnşallah uzaylılar falan gelmemiştir arkadaşlar. Evet, orada uzay mekiği var. Neyse gidelim hemen. Tom nerede bu Tom? Evet Tom, bak Tom hala orada bir şeyler yapıyor. Tom, ben seninle oyun oynamak istiyorum ya. Arkadaşlar her videomuzda Tom'la farklı oyunlar oynuyoruz. Bu sefer de gitar ustası oynayalım mı? Evet. Şimdi hangi renk gelirse o renge basacağım arkadaşlar. Evet, şu an sarı renk geliyor. Hazır mısınız? Başlıyoruz o zaman. 1, 2. Evet, şu an mavi renge basılı tutmamı istiyor. Tuttum. Sarı, sarı. Renklerin isimlerini söylüyoruz hep beraber. Mavi, sarı, sarı. Mavi geliyor tekrardan arkadaşlar. Mavi, sarı, sarı. Yeşil geliyor. Yeşil, Yeşil, mavi, sarı, sarı, mavi, sarı, sarı, mavi, sarı, sarı, mavi, mavi, yeşil, yeşil, mavi, sarı, sarı, mavi, mavi, sarı, sarı, mavi, mavi, kırmızı. <laughs> Arkadaşlar şu an şaşırdım ve tamam. Oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi görevi başarıyla tamamladık. O zaman arkadaşlar şöyle geriden geliyorum. Tom nerede Tom? Tom, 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 Tom. Arkadaşlar Tom'a My Talking Tom. Arkadaşlar Tom'u alıyorum şöyle. Rainbow mavi oyuncak hakkında, yani Rainbow Friends hakkında sorular soracağım. Mavi oyuncağı zaten biliyorsunuz hepiniz. Hemen bir soru sorayım. Tom beni tanımaz. Tom beni tanıdın mı? My Talking Tom beni tanıdın mı? My Talking Tom beni tanıdın mı?
Seni tanıyamadım. Sen de kimsin?
Arkadaşlar seni tanıyamadım. Sen de kimsin dedi. Tom beni nasıl tanımazsın? UFC ailesinden Onur ben. Arkadaşlar tanımadı ya. Tom beni nasıl tanımazsın? Ben UFC ailesinden Onur.
Seni hatırladım. Bana neden durmadan soru soruyorsun?
Arkadaşlar seni hatırladım, bana neden durmadan soru soruyorsun diyor. Çünkü oyunda mavi oyuncağı gördüm Tom. Evet Tom, oyunda mavi oyuncağı gördüm.
Onur, ben de gördüm mavi oyuncağı. Bize saldırıyor şu anda.
Ne, size mi saldırıyor? Arkadaşlar mavi oyuncak Tom ve arkadaşlarına saldırıyormuş. Olamaz öyle bir şey. Hemen onu uyarmam lazım. Tom, mavi oyuncak çok güçlü. Sizi öldürebilir.
Biz mavi oyuncaktan daha güçlüyüz.
Arkadaşlar Tom diyor ki biz mavi oyuncaktan daha güçlüyüz. Sizce arkadaşlar mavi oyuncak mı daha güçlü yoksa My Talking Tom ve arkadaşları mı? Bence arkadaşlar mavi oyuncak daha güçlü. Evet şimdi soruyorum. Tom, mavi oyuncağı ne yapacaksın?
Tom, Angela, Hank, Ginger hepsiyle beraber mavi oyuncağı öldüreceğiz.
Arkadaşlar Tom, Angela, Hank, Ginger hepsi mavi oyuncağı öldürecekmiş.
Angela, Hank, Ginger.
Böyle bir şey olamaz bence. Yapmayın Tom. Tom sakın. Tom sakın mavi oyuncağa karışmayın. Öldürmeyin onu.
Onur, artık çok geç. Mavi oyuncağı öldüreceğim. Çünkü mavi oyuncak bize saldırıyor.
Hayır Tom, öyle bir şey yapma. Arkadaşlar Tom'un öyle bir şey yapmaması lazım.
Öyle bir şey yap. Bak hatta şu anda mavi oyuncak benim yanımda, görüyor musun?
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Bak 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 bak.
Mavi oyuncak Tom'un yanında. Bakın bakın. Aa, Tom'un yanında duruyor. Ha, kayboldu. Bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar acaba Tom'un arkadaşlarına bir şey mi yapacak yoksa? Bir dakika şöyle hemen bakmam lazım arkadaşlar. Bakalım mavi oyuncak tekrardan oyunun içinde mi? Şöyle bir bakın arkadaşlar. Bence gitmiş olabilir. İnşallah Tom ve arkadaşları ona bir şey yapmamıştır. Sizce Tom ve arkadaşlarım daha güçlü yoksa mavi oyuncak mı arkadaşlar? Şu an gördüğünüz gibi mavi oyuncak hiçbir yerde yok arkadaşlar. Bakın hiçbir yerde yok. Görüyor musun? Evet, mavi oyuncak arkadaşlar hiçbir yerde yok. Bakın görüyorsunuz, şöyle oyunun her tarafına bakıyorum arkadaşlar ve mavi oyuncak hiçbir yerde yok. Evet arkadaşlar ben videomu burada kapatıyorum. Gördüğünüz gibi efsane bir videoyla karşınızdaydım. Daha fazla bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hemen şu anda videoyu durdurup aşağıdan elinize like atmayı ve kırmızı abone ol butonuna basarak kanalımıza abone olup ailemize katılmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.